Televizyon aylak, şuuru iğdiş edilmiş, hiçbir zaman okumak ve düşünmek alışkanlığı kazanamamış, sokaktaki adam için icat edilmiş bir nevi afyondur. Televizyon şuurdaki son parıltıları yok eden bir cehennem makinesidir. Kişiyi gerçek hayattan koparan ve bir hayal dünyasında yaşatan hissi bir istimna. Tam bir kaçıştır televizyon. Yokluğa, boşluğa, şuursuzluğa açılan bir kapı. Bu korkunç tiryakilik kurbanlarını batılılaştırmaz, batırır. Kültürün dün de, bugün de, yarın da tek taşıyıcısı vardır. Kitap. Kısaca televizyon kültürü, kültürle münasebetlerini kesmeye karar verenlerin uydurduğu bir yalandır. Çünkü televizyon öyle bir şey ki sizin fazla seçme şansınız yok. 3-5 tane medya grubu var. Bütün kanallar, yaklaşık izlenen kanallar onların elinde. Ve bunlar belli bir düşüncenin, belli bir görüşün propagandasını örtük bir şekilde yaparlar. Ve zihninizi tamamen düzleştirirler. Yani diğer düşünceleri işitme şeyiniz olmaz. Televizyon hiçbir zaman size direkt mesaj vermez. Hep böyle sekonder mesajlar, ikinci dereceden mesajlar verir. Bununla size bir altyapı, zihni altyapı oluşturur.